Bu adam eski bisikletiyle yemek dağıtımındaki vardiyasına çıkmak üzereyken eşi ona şöyle dedi: "Bir elbise almak için 500 rupi lazım." Adam cebinden parayı çıkarıp ona verdi. Sonra da dedi ki, "Son zamanlarda harcamaların biraz fazla oluyor. Benim maaşım sana 2 günde bir yeni elbise almaya yetmez." Eşi ise sadece "Peki" dedi. Adam tam çıkacakken bisikletin zinciri koptu. Onu tamir ettikten sonra eşine, "Bu kötü günler ne zaman bitecek bilmiyorum" dedi ve işe gitti. O gece bütün gün sipariş teslim ettikten sonra yorgun argın eve döndü. Eşi ona, "Geldin mi? Otur, sana biraz su getireyim" dedi. Toprak testiden bir bardak su doldurup adama uzattı ve sordu: "Günün nasıl geçti?" Adam cevapladı: "Her zamanki gibi, yorucu. Akşam olunca bacaklarım ağrımaya başlıyor." Bir an düşündükten sonra eşi, "Bana biraz para verebilir misin?" dedi. Adam sinirlenerek, "Lili, daha ne kadar para lazım? Her gün benden istiyorsun" dedi. Kadın açıkladı: "Yemeklik erzak bitti. Lütfen biraz ver." Adam derin bir nefes aldı, cebinden biraz para çıkarıp ona verdi. Kadın alışverişe çıktı. Ertesi gün adam yine işe gitmek üzereyken Lili dedi ki, "Dinle, bugün ailem geliyor ama evde yiyecek bir şey yok. Bana biraz para verebilir misin?" Adam öfkeyle, "Sen de para çok mu sanıyorsun? Ben sadece basit bir kuryeyim" dedi. Kadın cevapladı: "Peki ben ne yapayım? Onlar buralara kadar geliyor. En azından onları iyi karşılamamız gerekmez mi?" Adam çaresizce cebinden biraz para çıkarıp verdi ve işe çıktı. O gün bir teslimat sırasında bisikletinin lastiği patladı ve gecikti. Müşteri arayıp siparişin neden geç kaldığını sordu. Adam lastiği anlatsa da müşteri siparişi iptal etti. Üzgün ve moralsiz bir şekilde eve döndü. Eşi yine ona bir bardak su getirdi ve sordu: "Günün nasıl geçti?" Adam cevapladı: "Ne diyeyim ki? Herkes motorla teslimat yapıyor, bende ise bu eski bisiklet var. Ne kadar çalışsam da onların kazandığını kazanamıyorum. Üstelik şirket açıkça söyledi, ya motor alırsın ya da artık işe gelme." Şok olan eşi, "Nasıl böyle işten çıkarabilirler? Şimdi ne yapacaksın?" diye sordu. Adam, "Evde oturacağım, motor almaya param yok" dedi. Kadın onu teselli ederek, "Üzülme, her şey düzelecek" dedi ama hemen ardından "500 rupi lazım" diye ekledi. Adam bu kez dayanamadı. "Sen deli misin? Az önce işimi kaybettim ve sen hala benden para istiyorsun. Hiç utanmıyor musun?" dedi. Cebindeki son parayı çıkarıp ona verdi. Kadın sinirle dışarı çıktı. Ertesi gün adam evde üzgün otururken eşi elinde bir anahtarla geldi. "Bu ne?" diye sordu adam. Kadın dışarıyı işaret etti. Adam baktığında yepyeni bir motosiklet gördü. Şaşkınlıkla, "Bu motor kimin?" diye sordu. Kadın gülümseyerek, "Senin" dedi. Adam şaşkınlıkla, "Bu parayı nereden buldun?" diye sordu. Kadın cevapladı, "Senden." Adam hayretle, "Ben sana hiç bu kadar para vermedim" dedi. Kadın açıkladı: "Her gün senden para istediğimde aslında harcamadım, biriktirdim. O eski bisikleti sürerken ayaklarının nasıl su topladığını gördüm. Senin asla biriktirip motor alamayacağını biliyordum. O yüzden ben yaptım." Duygulanan adam, "Benim için bu kadar düşündün ama ben sana kızdım. Ne aptalmışım" dedi. Kadın gülümseyerek, "Bunu sonra konuşuruz. Şimdilik işe git" dedi. Adam ise, "Hayır, önce seni gezmeye çıkaracağım" dedi.